Söylediği şarkılarla kısa sürede geniş bir hayran kitlesine ulaşan Selçuk Balcı, Twitter hesabından yaptığı paylaşımda "Covid-19 testim pozitif çıktı. Hafif halsizlik ve tat, koku almamak dışında hiçbir şikayetim yok. Doktorumuz hafif atlatacağımı belirtti. 5 günlük bir tablet verdi. Telefonla çok konuşup kendimi yormamamı söyledi. Geçmiş olsun mesajlarını yazılı ileten herkese teşekkür ederim ifadelerini kullandı. Kısa sürede geçmiş olsun mesajları yağan şarkıcı, takipçilerine cevap vermeyi de ihmal etmedi. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş da Balcı'nın paylaşımını alıntılayarak geçmiş olsun dileklerini iletti. Yavaş, 31 Mart yerel seçimlerinin ardından Balcı ile Aşık Veysel'in Uzun İnce Bir Yoldayım türküsünü söyledikleri anları da paylaşarak Covid-19'a yakalanan kıymetli sanatçımız Selçuk Balcı'ya geçmiş olsun dileklerimi iletiyor, acil şifalar diliyorum. Sağlıklı günlerde yeniden türküler söyleyeceğiz. Bu vesileyle hemşerilerimizin maske, mesafe ve temizlik kurallarına uymalarını önemli hatırlatıyorum dedi.